Burası Korsika istasyonu. Şifreli bir mesaj aldık. Bitti. Şimdi Londra'ya dönüyoruz. İngiliz yetkililerini haberdar edin. Bir sorunumuz var.
Fransızlar şüpheli bir sevkiyatın İngiliz topraklarına doğru gittiğine dair bir mesajı yakaladı.
Kimliği tanımlayabildik mi?
Hayır efendim, çağrı Fregata Sanayi'nin gözetim listesindeki bir numaradan geldi.
M I beşi uyandır ve olması muhtemel bir tehdide karşı uyar.
Beyler ne biliyoruz?
Somut bir şey yok. Özel şube bilinen şüphelileri soruşturuyor. Fakat biz tehditlere karşı S A S'i görevlendirmeyi tavsiye ediyoruz.
Beni Hereford'a bağlayın.
Hanımefendi, bir paket bekleyen bilinmeyen düşmanlar olduğunu anlıyorum.
M I beş birden fazla muhtemel giriş noktasının olduğunu tanımladı. Dikkatli olun, kargonun içeriği bilinmemektedir.
Anlaşıldı. Ekibim hazır olacak. Bir saat içinde hedef noktasında oluruz. Endişelenmeyin hanımefendi. Neyin peşindelerse onları durduracağız.
Görev önceliğimiz belirleniyor. Beklemedeyiz, tamam. Beni duyabiliyor musunuz?
Baseplate, görüş açımız uygun. Devredeyiz.
Anlaşıldı Bravo altı. Limanda dünya genelinde hayırseverlik ismi yazılı birden fazla kamyon var. Şu an bunların belirlediğimiz hedefler olduklarına inanıyoruz.
Hayır işleri yapmak için tehlikeli bir yol.
Kamyonlar şu anda rıhtımdan ayrılıyor.
Kaynaklarımız ne taşıdıklarını söylüyor.
İstihbarat kaynaklarımız malların yüksek değerde hedef niteliği taşıdığını söyledi. Bildiriyorum, kamyonlardan biri hala limanda, tamam.
Neden C yüz otuz gönderip orospu çocuklarını nehrin dibine yollamıyoruz?
Üst düzey profil Bravo altı. Akbaba'nın kuşları şimdilik sadece hava koruması sağlayacak.
Hadi gidip şunların tozunu alalım.
Termal kameralara göre deponun içinde adamlar var. Kamyonu almadan önce bu adamları temizlemelisiniz.
Benim takımım bir numaralı depoyu alıyor. Bravo dokuz, siz de diğerini alın. Baseplate, avantajımız kaybolmak üzere. Başlama vuruşunu yapmak için hazırız.
Anlaşıldı. Tüm takımlar işaret verildi.
Ateş serbest.
Görev başlıyor.
Depo önümüzde. Burns, biz süpürüyoruz, sen de temizliyorsun. Hadi temiz, devam edin.
İçeride kişi daha var.
Bir daha uyanamayacaklarından emin olun. Bravo dokuz, kapının arkasındakiler sizin.
Anlaşıldı.
İki hedef yoldan iniyor. on metreler.
Hepsi indirin.
Yol temiz.
Benimle.
Hazır.
Pekala, şimdi kes. Oda temiz. Merdivenlerden yukarı.
İleride hareket var.
Burns, mevzile. Sesler köşeden geliyor gibi.
Oda temiz.
İlerleyin.
Bravo altı, burası Sierra bir. Binanızın en üst katında iki hedef. Ateş ediyorum. Gönder. Dış güvenlik sağlandı.
Tüm takımlar yeşil ışık, hadi. Hadi camdan.
Roket ateşlendi!
Her yer güvende mi?
Temiz.
Temiz.
Pekala, çevreyi koruyun. Burns, kapıyı aç. Baseplate, kamyon boş. Diğerlerinin durumu nedir?
Bravo altı. Dikkatli ol.
Düşmanlar iskelede. Akbaba iki, halledin.
Anlaşıldı. Bölgeyi ısıtıyoruz.
Roket yukarı yukarı.
Akbaba iki, bizi koru.
Anlaşıldı. Savaş sortisine geçiliyor.
Akbaba iki, batı tarafında yoğun ateş alıyoruz. Onlara tekrar saldırmamız gerek.
Etrafından dolaşıp geliyoruz. Tehlike yakın.
Tünele doğru geri çekiliyorlar.
Baseplate, rehineler tünele tekrar götürülüyor. Yaya olarak takip edeceğim.
Anlaşıldı. Akbaba iki iki. Ön tarafı keşfe çıkın ve durakları kontrol edin. Nereye gittiklerini bulun.
Akbaba iki iki ayrılıyor.
Herkes kamyonlara, hemen. Dön, kamyona bin hemen. Kaldır şu kıçını kamyona, uzaklaşıyorlar. Dön, kamyona bin hemen. Tutunun. Roket! Yan tarafına geçmeyi deneyin.
Tren geliyor. Sağa dön, sağa dön.
Çok yaklaştık dostum.
Sekmeler hala tek parçayız.
Sen dengede tut yeter. Baseplate, düşmanları tünele doğru takip ediyoruz. Nereye gittiklerini öğrenmeliyiz.
Bravo altı. Bölgenizdeki tüm metro çıkışları şehrin içinde bulunuyor. Tamam.
Ateşine dikkat et. Karşıda siviller var. Akbaba iki, hangi cehennemdesiniz?
Konumunuzu koruyun. Hedef geliyor ve çok yaklaştı.
Sürücü hala nasıl yaşayabiliyor?
Aa, ateş edemiyorum.
Nesiniz?
Konumunuzu koruyun. Hedef geliyor ve çok yaklaştı.
Sürücü hala nasıl yaşayabiliyor?
Aa, ateş edemiyorum.
Bu hat doğruca Westminster'a çıkıyor. Hemen şimdi onları durdurmalıyız.
Sürücüyü gördüm. Ateş ediyorum. Aa!
Sıkı tutunun. Üç, dikkat!
Bravo altı. Cevap ver. Bravo altı. Duyuyor musun?
Burns. Sen iyi misin?
Bravo altı. Durum raporu ver.
Tren Westminster'a ulaşmıştır. Bu piçler bu yolu nakliye için kullanıyorlardı.
Uyarıyorum. Kamyonlar size doğru geliyor. Bravo iki ile birlikte oraya geçin ve siper olun.
Anlaşıldı. Haydi Burns. Sadece biz varız anlaşılan.
Они преследуют нас!
Baseplate, Westminster istasyonunda çatışma var.
Anlaşıldı Bravo altı. Takımlar yolda. on dakikaya oradayız.
Hemen hızlanmalarını söyle. Hadi dostum, şimdi bu yöne uygun bir İngiliz karşılaması yapalım.
Bu tren Westminster istasyonuna gitmektedir.
Güvenlik nedeniyle istasyonlarda görüş ve fotoğraf çekilmesi yasaklanmıştır. Bayanlar ve baylar, gecikme için üzgünüz. Westminster istasyonunda bir güvenlik alarmı verilmiştir.
Sivillere dikkat edin. Baseplate desteğimiz nerede?
Yerel polisler bölgeye gidiyor. Bravo iki beş dakika içinde istasyonda olacak.
Sıçtık. Beş dakika bile dayanamayız. Sivillere dikkat edin. Baseplate desteğimiz nerede?
Yerel polisler bölgeye gidiyor. Bravo iki beş dakika içinde istasyonda olacak.
Sıçtık. Beş dakika bile dayanamayız. Bastırın. Geri çekiliyorlar. Yukarı kata.
Siz değerli yolcularımızı gecikmeyle ilgili bilgilendiriyoruz.
El bombası. Orospu çocukları.
Yer altında herhangi bir yerde sigara içilmesi yasaktır. Westminster istasyonu kapatılmıştır. Lütfen alternatif bir ulaşım aracı bulunuz.
Baseplate desteğimiz nerede?
Görüş alanına giriyorlar.
Siz değerli yolcularımızı gecikmeyle ilgili bilgilendiriyoruz.
İyi zamanlama dostum.
Trak gelmek üzere. Yukarı çıksan iyi olur.
Bu tren Westminster istasyonuna
Bütün takımlar emin olun, kamyon sizin yolunuza doğru geliyor.
Alanı koruyun. Kamyon birkaç dakikaya burada olur. Şimdi hemen yolu kapatmamız lazım. İşte kamyon. Ateş serbest.
Ateş etmeyin! Ateş etmeyin! Güvenli mi? Temiz!
Baseplate, kamyon yok edildi. Biz güvendeyiz. Diğerlerinin durumu nedir? Baseplate cevap ver. Baseplate, kamyon ne?
Tamam mı? Çekiyor musun? Pekala. Bu Londra'da üçüncü günümüz.
Ve gideceğimiz yer... Sarah, babana nereye gideceğimizi söyle.
Big Ben'e gideceğiz.
Aynen öyle. Big Ben. İşte orada bebeğim. Tatlım, bunu çekiyor musun?
Baba, bu tarafa bak. <laughs> Bana bak baba.
Bugün kızımız çok heyecanlı. Sarah, fazla uzaklaşma.
Kuşlar. Bak anne, kuşlara bak.
İşte biricik kızım. Bunu çektiğini biliyorsun değil mi?
Greenwich saatine göre Makarov'un tankları Avrupa'ya girdi. Rus tankları Paris'e doğru ilerliyor.
Tekrarlıyorum. Downing sokağı virüsün bulaşma alanında. Tamam.
Tarihteki en kötü terör saldırısı olduğu söyleniyor.
Burası C I G M merkez üssü. Adamlarım